Çok mutluyum şu anda.
Çek.
Bir tane daha şans. Beş tane atladığı için bir şans daha. İki. Olmadı. Şöyle bir tarafta çeker misin uzak olmasın? Şu herkes çıksın da.
Atlamıyor, biz çekiyoruz, sen bakıyorsun.
Olsun, ben sana veririm. Siz geldiniz ya, o yeter.
Arda buradan çekiyorum.
Sen demişsin videoda özlü söz söylemişsin de ben onun içinden gelerek söylüyorum.
Ne dedin?
Hani Arda abiden özlü sözler demişsin.
Ne?
Özlü sözler dedin ya.
He.
Ben onun içimden gelerek söylüyorum.
Ben de atlayacağım.
Gelin.
Sen atla. Ben de atlayacağım. Sen atla ya.
Bir, iki, üç arkadaşlar su atlıyor. Bir,
Sen atla. Ayağıma çarp.
dört, biraz yaklaşın. Beş, altı, yedi.
Kaç yaptı? Kaç yaptı? On iki yaptı.
On iki.
Hayır ama sıralı.
Zeynep'te sıra ama şimdi o yüzden.
Bu parkurun rekoru bende. Kameramanda.
İki.
iki yüz bir kere hiç durmadan atladım.
Bir gün sizle evcilik oynayayım diyor mu? Kimse sevmiyor. Şu parkta seven bir ben kaldım.
Ney?
Evcilik seven bir ben kaldım. Ya şimdi.
on üçte kaybetti benim.
Tamam, bir kere daha atlasın.
Arda abi, Ela da seviyor.
Ela da seviyor. Ela ile ben kaldım sadece.
Bit.
Altı. Neydi? Nereye çekiyorsun? Dokuz, on.
Esma'da sıra.
Kral. Zeynep'e gidiyor.
Kral geldi geldi.
Manzara.
Gerçekten.
Yandı. Esma yandı. Esma yandı.
İstediğini yap yine ama.
Bik bik. Bik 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 bik. Bik bik. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Çevirici amcamız. Atlayıcı kızımız. Çevirici Arda abimiz.
Su atlasın sizden.
Dün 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 dün.
Zeynep'ten sonra.
Bence kötü çekiyorum ama arkadaşlar siz bilirsiniz. Bu demiri buraya koyun, amına koyun.
Arda abi. Arda abi.
Ve yeni misafirimiz.
Evet Efe.
Merhaba. Arda ben de bakacağım.
Gel. Var değil mi sıramız?
Cefa atar kardeşim.
Ve yeni ikinci misafirimiz. Kaslarını gösteriyor, olmayan kaslar arkadaşlar.
Hayır ya, istesem sıkarım.
<laughs>
Gerçekten.
İstesem sıkarım yani. Hiç sıkıntı yok.
Gel de.
Ben öylesine yaptım.
Arda abi üç dakika oldu.
Bitti mi?
Hayır. üç dakika otuz üç saniye bitince.
Tamam. Sonra ondan sonra bitirelim.
Hayır, hemen dolmadan önce kapatman gerekiyor.
Biliyor musunuz yani?
Dolarsa gitmiyor video.
Arda abi çabuk bitirmen lazım.
Son.
Bitti bitti. Bitir Arda abi.
Hayır, on saniye kaldı.
O zaman videoyu bitiriyoruz.
Kamerayı kapat.
Size çok teşekkür ederim. Görüşürüz.